Maçın. O da yerden bir şuttu. Kalecide kalmış. Şimdi uzun bir top. Salahi geçer mi Batshuayi'ye? Batshuayi!
Yap artık şunu.
Batshuayi! Geçti kaleciyi.
Yap artık şunu. Kale boş.
Michi!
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 Michi Batshuayi.
Batshuayi!
Bravo Salah'ı.
Geçti. Geçti kaleciye.
Bravo Batshuayi.
Harika top Salah'dan.
Bravo Salah'ı.
Savunmanın arkasına.
Bravo Batshuayi.
Hata kovaladı. Savunmanın hatasıyla topu söktü. Kaleciden de sıyrıldı. Boş kaleye. Savunma vardı ama ters tarafına vurdu savunmanın.
Çok iyi. Çok iyi gol. Çok iyi gol.
Michi, Michi, Michi. 1-0 öndeyiz.
Bravo Batshuayi.
74'te açtık düğümü. 75'te kırdık kilidi. Ama gerçekten derin bir nefes aldık. Yine stres dolu. Yine heyecan dolu dakikalar. Maçın son bölümlerine önde girmek istiyorduk. Savunma arkasına pas. Müthiş bir kontrol.
Çok iyi top. Batshuayi çok iyi almış önüne.
Ya savunmanın
Enine gitti. Kaleciden sıyrıldı.
solla vurdu.
Sonrasında sol ayağıyla çok düzgün vuruş.
Solla vurdu. Pozisyonla alakalı ilk Salah'ın ayağından çıktığı anla alakalı bir offside değerlendirilmesi, bir kontrol yapılabilir.
Ama yani Batshuayi'nin kontrolü, kaleciden sıyrılışı, sonrasında golü çok iyi.
Kusursuz gol sayısı
Batshuayi'nin toplam 14.
ligde.
Avrupa'da attığı gol sayısı, evet, Avrupa'da çok attı.
Avrupa'da çok attı Avrupa'da. Ligde 10 oldu galiba. Bakacağım ona şimdi ama yani henüz kontrol yapılıyor mu Serhan? Ona da bir bakalım da. Ya gerçekten mükemmel bir gol. Michy Batshuayi. Harika bir pas. Bu asisti yazın. Bu asisti yazın. Evet, gol geçerli. Herhangi bir, hani her şeyde öyle şüpheye düşüyoruz artık çünkü nereden ne çıkacağı belli olmadığı için biz bu golün sevincini yaşamaya devam edelim. Bu maçta attığı golle beraber ligde attığı gol sayısı da 9'a çıktı. Michy Batshuayi'nin 75. dakikadayız. 74'te bulduk golü. Gerçi ligde 9 gol, toplam 14 gol. Yani hakikaten büyük golcü. Çok önemli bir katkı verdi bu sezon. Ama Salah'ın o isabetli uzun toplarını özlemişiz. Çok güzel bir top attı.
Salah'ın da ikinci asist oldu.
Ama Salah yapar bunları. Michy Batshuayi'nin koşusu müthiş, kontrolü müthiş, kaleciden sıyrılışı müthiş, son vuruşu harika. Bir gol anca bu kadar güzel özetlenebilirdi Serhan. <laughs> 75. dakikayı da tamamladık. Son 15 dakikayı 1-0 girdik ama ikinci gol için geliyoruz.
Bravo Zayt, çok iyi geçti.
Zayt.
Savunma araya girdi. Şimdi Valencia ile atak devam ediyor. Zayt baktı kaleye, savunmadan sekti top, kornere gitti.
2 de gelsin de rahatlayalım lütfen.
Atak yönüne göre sol kanattan köşe vuruşu kullanacağız. Michy Batshuayi'nin kaydettiği golle Ümraniyespor deplasmanında 1-0'lık üstünlüğümüz sürüyor. Ümraniyespor'un diyor maçın hakemi. Taç atışını kullandı ev sahibi ekip. Popov'dan pas. Geraldo'nun pası. Şimdi Avunu'ya, Avunu savunma arkasına gönderdi. Umut Altay'dan sıyrıldı. Umut'un vuruşunda top Maalesef ağlarımıza gitti. 78. dakika maçta durum 1-1 oldu.
Çok erken yani golün
Savunma arkasına gönderilen bir top. Bu arada pozisyonun en başında yani Rossi'ye yapılan bir müdahale var biliyorsun çizgide. Ha, Valencia'yı hemen düzelteyim.
Valencia. Yok ya, burada bir şey yok. Valencia'nın orada top kaybı var. Çok top kaybı yaptık. Burada da savunmanın arkasına yani offside'ı bozuyor Samet.
Evet.
Sonrasında da Samet'in orada o koşuyu bir şekilde engellemesi lazım.
Evet.
Yani o vuruşu yaptırmaması lazım. Burada tabii kart görmemek için faul yapmadı ama devamında gol geliyor. Ya bu derin toplar bu sezon başımıza çok iş açtı. Umut Nayır dar açıdan vuruşunda topu ağlara gidiyor. Offside de yok. Yani işte diyorum ya sana, burada o topu hücuma çıkarken Valencia'nın yaptığı bir top kaybı, döndü beraberlik golü. Çok 4 dakika sonra gol yedik. Yani 74'te attık, 78'de gol yedik.
Evet.
Böyle bir maçta 1-0 bulduktan sonra maçı kırmak lazım artık. Yani yine aynı başladığımız yere döndük Serhan.
Hatamız devam edecek ama Gulumat Popov'a aktardı topu. Şimdi Geraldo ile atak başlatıyor Ümraniyespor. Geraldo. Geraldo yerde kaldı. Samet'in müdahalesi. Top bizde. Atak başlatıyoruz. Emre Mor derinlemesine pas şimdi sol kanada Valencia ceza sahası içi.
Haydi be, haydi Valencia. Bunu yap, ver bomboş. Batshuayi bomboş.
Valencia kale alanına çevirdi. Ters vuruş, top ağlarda gol!
Ters vuruş ve gol! Gol be!
Top ağlarda gol!
Ters vuruş! Golü maç!
Ters vuruş Gulumaç'tan 89. dakika. Yeniden öne geçiyoruz Ümraniyespor deplasmanında.
Valencia kendi atamadı ama attırdı bu arada.
Orada yardımcı hakemin uyarısı var. Bayrağını kaldırdı muhtemelen Valencia'nın pozisyonu için.
İlk pozisyon için mi kalktı bakalım. Burada Valencia offside mı? Burada değil.
Yok ya.
Burada offside yok.
Valencia offside değil.
İkinci pozisyonda offside var mı?
Olamaz.
Zaten top arkaya gelmiyor. Bence gol.
Bence de gol ya. Bir hayli geride çünkü Valencia çıkarken.
Yardımcı.
Bir hayli geride çünkü. Valencia topa doğru hareketlenirken orada zaten ondan sonra offside bir pozisyon yok ya.
Burada yok yok. Orada pozisyon bitiyor. Valencia'nın ilk çıkışında ortadaki oyuncu bozuyor. Burada zaten ters bir vuruş var. Gol oluyor.
Gulumat'tan top. Batshuayi arkada.
Hakemin şu anda
Hakem bekleyin diyor şu an.
valla offside'sa offside yok.
Offside offside değil ya pozisyon.
Başka bir problem varsa onu artık hakem açıklayacaktır bize ama
Bekleyin diyor maçın hakemi VAR odasıyla iletişim halinde. VAR odasında da Mustafa Öğretmenoğlu, Mustafa İlker Coşkun ve Samet Çavuş hakem üçlüsü var. Şu an Mustafa Öğretmenoğlu'yla diyalog halinde Abdülkadir Bitigen.
Şu an bekleyiş sürüyor. Duraklama anlarına da girdik. İzlemeye gidiyor.
Verdi golü!
Verdi golü. Verdi golü, verdi golü.
Verdi golü! Verdi golü!
Verdi golü. Yani orada offside yok zaten, biz daha ilkte gördük onu.
Abicim offside yok. Başka bir şey mi aradılar diyorum artık.
Offside yok. Başka bir şey mi var?
Başka bir şey mi aradılar?
Ama karşıdaki yardımcı neye kaldırabilir ki başka?
Hayır, bayrak kaldırdı zaten.
Offside yani.
Ama pozisyonda offside yok.
Tabii.
Yani Valencia'nın çıkışında da yok.
Evet.
Pasında zaten pozisyonda araya savunma giriyor.
Aynen öyle. Offside kararı. Offside yok. Doğrudan santra noktasını işaret etti maçın hakemi.
Şurada bak, Valencia'nın çıkışına bak.
Top oyun alanının dışında taç kullanacağız. Taç kullanıyoruz şimdi Ferdi ile. 90 artı 7. dakika. Ferdi uzun oynadı. Serdar arkaya çevirdi. Çevirdiği noktada Isaac Saki var. Isaac Saki. Isaac Saki topla yarı sahamıza geçti. Bıraktı sol kanada Onur'a. Onur'un pası. Sekidika. Samet'in müdahalesi. Kazandık topu Samet'le.
Geldi.
Ferdi. Top kaybı Ferdi'den. Avonu. Arao'nun müdahalesi var. Şimdi Batshuayi. Batshuayi sıyrılamadı rakibinden. Glumat çizgiyi açtı topu Geraldo'ya. Geraldo. Ceza sahasına sokuldu Geraldo, pası Umut'a. Umut'un vuruşunda top ağlara gitti. 90 artı 8. dakika. Yine savunma arkasına gönderilen bir top Geraldo'dan. Çapraz pozisyonda Umut'un vuruşunda top ağlara gitti. 2-2 oldu. Bakalım bir offside incelemesi gelecektir. Hatta orta sahada Valencia ile Glumat arasında yaşanan bir ikili mücadele.
Batshuayi burada çekmişler.
Batshuayi ile.
Batshuayi burada formadan çekmişler ama.
Çekiyor orada Glumat.
Hocam bak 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 bak.
Çekiyor Glumat orada. Tabii çok net çekiyor ya. VAR'dan dönmesi lazım bunun.
Hocam şu faulü bir kere senin vermen lazımdı.
Çok net formasından çekiyor. Arkadan gelip çekiyor.
Şu faulü senin vermen lazımdı.
Koşuyu bırakmak durumunda kalıyor Batshuayi. Bunu kesinlikle VAR'dan dönmesi lazım.
Hocam bak gerçekten burada faul.
VAR'dan dönmesi gerekiyor. Ya Batshuayi'nin gitmesini engelliyor. Sonrasında top bir anda onun kontrolüne geçiyor. Ardından da atak gelişiyor. Sonu offside yok.
Offside yok. Offside yok ama ya
Top ağlara gidiyor ama pozisyonun en başında Batshuayi'ye yapılan müdahale faul.
atak zaten Batshuayi'nin top kaybıyla başlıyor.
Hayır zaten evet, topa gidemediği için, faul yapıldığı için.
Batshuayi topu niye kaybediyor? Faul yapıldığı için. Ama şu formadan çekmeyi maç boyunca görmedin hocam.
Evet.
Burada gör bari ya. Yani bu maç bu VAR'a kalmamalı yani şu
Abdülkadir Bitigen bakalım VAR'da pozisyonu izleyecek mi?
ya
Kesinlikle izlemesi gerekiyor.
en azından hocam bir gör.
Michy Batshuayi orta yuvarlan hemen gerisinde. Topu enlemesine ters kanada doğru taşımak isterken arkadan formasından çekiliyor ve Batshuayi gidemediği için zaten oyunu bırakıyor.
Ya şu çekmeyi bir gösterin ya. Gidemiyor. Gidemiyor abicim. Bırakıyor topu. Top rakipte kalıyor.
Topu bırakıyor.
Ya şu çekmeyi nasıl görmüyorsun ya? Ya gözünü seveyim nasıl görmüyorsun ya?
Olacak iş değil ya.
Evet, şimdi izlemeye gidiyor Abdülkadir Bitigen.
Ama yani şunu ya inşallah izleyip farkına varır ama maç içinde görmen lazım.
Taştan. Evet.
Senin önünde abicim.
Evet.
Pozisyon önünde ya.
Önünde olması gereken, önünde görmesi gereken pozisyonu şimdi izlemeye gitti Abdülkadir Bitigen.
Ha gidemiyor ki adam, bak şimdi. Bak pozisyonu izleyecek hakem. Bize o açıdan inşallah gösterirler. Bak şimdi bak.
Çok net formasından çekiliyor.
Abi adam gidemiyor ya.
Çok net çekiyor bir de yani ya.
Bak çekmeye bak.
Bak bunu ikinciye seyretmemesi gerekiyor hakemin.
Ya sabaha kadar izlesin. Önemli değil. Yeter ki şu golün yani öncesindeki faulü belirlesinler.
Şimdi döndü karşılaşmanın hakemi Abdülkadir Bitigen.
Evet abi.
Evet, gol geçerli kazanmıyor.
Gol yok.
Serbest vuruşla oyunu başlatacağız. Doğru karar. Ay bu önünde oluyor pozisyon, önünde. Bu pozisyon önünde oluyor Kıvanç. Yani daha orada
Abi adam gidememiş ki.
çözmesi gerekiyor.
Bak Batshuayi, ay bu faulün yani bu VAR'a kalmaması lazım ya.
Ya adam oyunu niye bıraktı diye bir düşünün ya orada. Evet.
Kim atıldı? Kulümaç mı?
Onur Atasayar kırmızı kart gördü.